Geldik. Göynük'teyiz. Antalya Göynük, Kemer'e yakın bir yer. Orada kalıyoruz. 4 gün boyunca buradayız. Göynük'ten, Kemer'den, Antalya'dan görüntülerimiz olacak. Antalya videomuzda karşınızdayız. Göynük'te ikinci günümüz. Dün pazar vardı. Pazar dolayısıyla çekmedim. Kötü görüntüler gibi geldi. Sıradan bir pazardı yani. Göynük'ün merkezi Pazar Caddesi burası. Ve dağlar. Çekimlerimizi sabah yapacağız. Öğleden sonra çok kavurucu bir sıcaklık var. Dudaklarımız çatlıyor sıcaktan. Öğleye kadar rüzgarlı, öğleden sonra gece bile çok sıcak. 30 derecenin üzerinde sıcaklıklar var. Göynük. Göynük'ün merkezindeyiz. Seslerden anlayacağınız gibi sabah sabah burası Merkez Caddesi, camisi. Küçük bir belde. Çok böcek var orada. Kafa şişiriyorlar sabah sabah. Göynük. Göynük dediğimizde aklımıza gelen tek şey bu herhalde. Bir de ileride bir küçük bir dünya simgesi var. Şehrin girişine, çıkışına, ortasına, her tarafına yapmışlar. Göynük'teyiz, Kemer'e gidiyoruz. Kemer'e geldik. Saat sabahın 8.30. Kemer Saat Kulesi. Kemer'in merkezindeyiz. Çok sıcak bir hava var. Yine 30 derecelik bir hava. Sabah sabah. Böyle kimseler yok. Mekanlar ölü. Burada öğleye doğru kalkıyor insanlar 11'de. Gece zaten yatmıyorlar. Tek yeridir. Ve saat kulesinin yanından manzaralar. Kemer. Kemer'e geldik. Sakarya Üniversitesi'nden bir arkadaşı bulduk burada. Kemer'de bile <laughs> Sakarya Üniversitesi'nden bir arkadaş bulabiliyoruz demek ki. Nasıl gidiyor Kemer?
İyi gidiyor. Ya bu da benim dükkanım.
Dükkanlar daha yeni açılıyor. Ama biz 3 saattir ayaktayız. Göynüğü gezdik, Kemer'i geziyoruz. Bir Allah'ın kulu yok. Millet böyle yatıyor yollarda. Kemer'in merkezindeyiz. Saat 9. Sıcaklık 38 derece. Millet denize girecek sabahın köründe. Kemer merkez. Rus turist sayısı oldukça fazla. Kemer merkezden görüntü. Biraz geziyoruz. Marina'dayız şu an. Şöyle ilerisi marina, tekneler.
Saat 9.30. Sıcaklık 40 dereceyi buldu. 9.30'da uzun bir yolun önündeyiz burada. Sabahın 9.30. Sıcaklık 40 derece. Kemer caddeleri. Tekirova'dayız. Olimpos'a gideceğiz. Meşhur Olimpos Dağı'nın yamaçlarına gideceğiz. Tekirova'da geziyoruz. 2 saatin sonunda çıktık yola. Yine gezimiz devam ediyor. Yine sonunda <laughs> 2 saatte sonunda alan birini bulduk. Kimse almıyor burada otostopa. Dolmuşlar da dolu. Şu an Olimpos'a gidiyoruz. Yine bir kamyondayız. Olimpos şehrine geldik. Hiç uyumlu değildi ama girerken 5 lira verdik. Olimpos şehrinden surlar. Sahile gidiyoruz yüzmeye. Şehri de gezeceğiz biraz. Olimpos şehri. Dik manzaraları Türkiye'nin. Bir aile geçmiş piknik yapıyor. İleride sahili var. Şöyle bir dere akıyor ama yukarıdan. Ne deresi bilemiyoruz. İsim yazmıyor. Devam ediyoruz. Olimpos'tayız. Tanrıların dağı. Olimpos plajına geldik. 2 kilometreden fazla uzunlukta bir plaj. Şöyle dağın yamacında, Olimpos Dağı'nın yamacında. Hava 45 derece var sıcaklık. Bu sıcakta daha fazla duramayacağız. Denize gireceğiz. Böyle Olimpos antik şehrinden surlar. Olimpos gezimiz burada bitiyor. Yüzdük Olimpos plajında. Şöyle Olimpos plajından son görüntülerimiz. Yarın jet ski'ye bineceğiz. Ondan sonraki günde Antalya'yı gezeceğiz. Videomuz bayağı uzun olacak. Halkımızın çözümleri bitmiyor. Güneşin üzerine, güneşin diyorum, denizin tuzlu suyundan kurtulmak için burayı bulmuşlar. Tatlı su. <laughs> İnsanlar serinliyor. Olimpos'tan son görüntülerimiz. Olimpos Dağı. Yeşillik. Mükemmel bir günü bitiriyoruz burada.
Antalya Göynük'teyiz. Otelimizin yanında. Şöyle otelimizden görüntüler. Şimdi paraşüt turu yapacağız. Nerede? Bizim arkadaşlardan. Burada da paraşüte binecek arkadaşlar var. Böyle Kemer karşısı. Antalya'da öbür karşısı. Tam arada bir yerdeyiz. Kalkıyor. Biz manzara için geldik tabi. Şu güzellik yok bir yerde. Sabahlar 10 numarada, akşamları çekilmiyorsun be Kemer. Öğleden sonra rüzgar duruyor. 45 derece sıcaklık. Ama manzara mükemmel. Rüzgar çok yok, muhtemelen paraşüt maraşüt göremeyeceğiz. Binemeyeceğiz. Sıkıntı var yani. Manzara mükemmel ya. Yok böyle bir şey. Antalya Kemer'deyiz. 2012 15 Temmuz. Akşamın serini jet ski vakti geldi. Tabii jet ski'de kamerayla çekmemizin imkanı yok. Kamerayı düşürürsek bir de onu aramaya gideceğiz. Tabii bineceğimiz jet ski'ler burada. 5 dakika sonra bineceğiz. Fotoğraflarımızı görürsünüz. Burada son günümüz, 3. günümüz. Yarın da Antalya'yı gezeceğiz. Antalya karşısı 30 kilometre. 4 günlük Antalya maceramız burada bitecek. Şöyle komple plajın yarısı Rus. Jet ski turumuz bitti. Jet skimizden indik. Şöyle Martin Kuçiyev. Gözlüğü çıkarsa yüzü de tanınacak.
Mikail ismini karıştırma oğlum.
Sakarya Üniversitesi'nden yine arkadaşlarımızdan. Mirada Delmar'ın önünde son günümüz. Yarın Antalya'ya çekeceğiz. Ve videonun sonuna Antalya'yı ilave edeceğiz. Antalya'da son günümüz. Antalya Şehirler Arası Otobüs Terminalindeyiz.
Şöyle etraftan manzaraları gösterelim. Bugün Antalya'yı gezeceğiz ve Antalya'daki dördüncü günümüz bitecek. Meydandayız Antalya'da, Kuyumcular Meydanı, Kuyumcular Çarşısı. Antalya'yı geziyoruz. Biraz sonra sur içine gireceğiz. Kuyumcular Çarşısı'ndan görüntülerimiz Antalya. Kuyumcular Çarşısı. Antalya'nın merkezine geldik. 5 derece sıcaklık var. Şöyle saat kulesi. Şurada gördüğünüz surlar. Sur içi diyorlar bu bölgeye. Deniz manzaralı. Şöyle camiler var. Antalya kentinin kurucusu Atalyos heykeli. Antalya'dan manzaralar, tramvay var, gelişmiş bir şehir. Ama çöp kutusu yok. Bombadan korkan Antalyalılar hiçbir yerde çöp kutusu bulundurmuyor. Şöyle çıkalım biraz deniz kenarına. Bir de bombadan korktukları için şöyle çantamızla beraber geziyoruz. Antalya sahilleri. Emanete de eşya kabul etmiyorlar. Korkak Antalyalılar. Şöyle karşıda dağlar. Dağların dibinde güzel bir deniz. Karşısı Kemer. Antalya. Antalya'yı geziyoruz. Bugün Antalya'yı bitireceğiz ve döneceğiz. Hava çok sıcak. 45 derece sıcaklık var. Antalya Düden Şelalesi'ndeyiz. Antalya'ya gelip buraya gelmemek olmazdı. Düden Şelalesi'nden manzaralar. Yok böyle bir görsel ziyafet. Antalya Düden Şelalesi. Şimdi aşağı ineceğiz. Şelalenin tam olduğu yere. Daha güzel görüntüler alacağız orada. Şelaleden görüntülerimiz devam ediyor. Yok böyle bir güzellik. Buz gibi. Antalya'nın 45 derece sıcağında orası 20 derecede. Mükemmel bir serinlik var. Ve görsel ziyafet tabi. Antalya'dan son görüntülerimiz bunlar olacak. Antalya'dan son görüntülerimiz. Biraz uzun bir video oldu ama daha Antalya'nın yarısını bile gezemedik. Merkezi gezdik. Merkezin önemli yerlerini gezdik. Şöyle marinadayız şu an. Antalya Marina, yatlardan da anlayacağınız gibi fotolardan, teknelerden.
Antalya gezimiz burada bitiyor. Şimdi fotoğraf gösterisiyle devam edeceğiz.
Kendi başına buyruk, herkes peşimde kuyruk. Parmağımın ucuna doladım, herkesin ahını almışım ki bana bakışına kul köle. Her cümlen ezberimde, ne yediğini içtiğini bilmesem ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ben eserdim yel gibi, gürler giderdim şimşek gibi. Kafam atar aramaz, canım ister kıramaz etraftaki kimse beni. Şimdi dizinin dibinde, iplerim senin elinde, üşümüş kedi yavrusu gibi sensiz ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Bu nasıl bir aşk? Söyle neden bu yaş? Hadi gel ne olur yine olalım, bitmesin bu deli aşk. Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem.
Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam. Ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam. Ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam. Ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem, ne yapardım.